Edirne Belediye Başkanı Filiz Gencan, üç Aralık Dünya Engelliler Günü kapsamında bir mesaj yayınladı. Gencan mesajında, Engelliler Günü'nün yalnızca bir farkındalık tarihi olmadığını, üç yüz altmış beş gün süren bir eşitlik ve erişebilirlik mücadelesi olduğunu vurguladı. Başkan Gencan, Edirne'nin engelsiz bir kent olması için Edirne Belediyesi Engelsiz Yaşam Merkezi'nin son dönemde daha aktif kullanıldığını, merkezin kapsamının genişletilerek güçlendirildiğini belirtti. Gencan açıklamasında, Engelsiz Yaşam Merkezimiz, eğitimden rehabilitasyona, sosyal danışmanlıktan sosyal etkinliklere uzanan geniş bir hizmet yelpazesi sunuyor. Önümüzdeki süreçte merkezin kapasitesini artıracak, fiziki altyapısını güçlendirecek projeleri hayata geçireceğiz. Hedefimiz, her yaştan engelli vatandaşımızın ihtiyaç duyduğu hizmete, şehir merkezinden uzaklaşmadan erişebilmesidir ifadelerini kullandı. Edirne Belediyesi'nin sosyal yardım kapsamını büyüttüğünü belirten Gencan, özellikle engelli vatandaşlar ve ailelerine yönelik desteklerin artırıldığını ifade ederek, hiçbir engelli hemşerimizin temel ihtiyaçlarını karşılamakta zorlanmasına izin vermeyeceğiz. Düzenli hane ziyaretleri yaparak ihtiyaç haritasını güncelliyor, yardımlarımızı doğru ailelere ulaştırıyoruz. Bu destekler sadece maddi değil, bağımsız yaşamı güçlendiren sosyal programlarımıza da eşlik ediyor dedi. Başkan Gencan, engelli bireylerin toplumsal hayata tam katılımının en kritik unsurunun istihdam olduğuna vurgu yaptı. Yeni açılacak istihdam ofisi hakkında bilgilendirme yapan Gencan, engelli vatandaşlarımızın yeteneklerini ortaya koyabilecekleri ve kendi ayakları üzerinde durabilecekleri bir çalışma hayatı kurmalarını desteklemek istiyoruz. Çok yakında hizmete açacağımız istihdam ofisi, iş işçi buluşmasının yanı sıra mesleki eğitim, C V hazırlama ve mülakat teknikleri gibi alanlarda danışmanlık verecek. Amacımız engelli bireylerimizi destek alan değil, üreten bireyler haline getirmektir sözlerini kullandı. Başkan Gencan mesajını, Edirne Belediyesi olarak engelli vatandaşlarımızın yanındayız ve engelsiz bir kent yaratma hedefimizden asla vazgeçmeyeceğiz. Herkesi bu farkındalık hareketine, eşit ve erişilebilir bir Edirne için yanımızda durmaya davet ediyorum sözleriyle tamamladı.